Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir video ile birlikteyiz. Artık çok fazla sistemlere geçebilebiliriz. Başlayalım. Tanımlar üzerinden başlayalım. Nedir, ne değildir üzerinden başlayalım. Alternatif akım üreten jeneratörlere alternatör adı verilir. Bir fazlı alternatör sadece bir sinüzoidal elektromotor kuvveti üretir. Üç fazlı alternatör aralarında yüz yirmişer derece faz farkı olan üç sinüzoidal elektromotor kuvvet üretir. Çok fazlı enerji iletim hatları bir fazlı hatlardan daha ucuzdur. Çok fazlı sistemde enerjinin maliyeti bir fazlıdan daha düşüktür. Yani, yani aynı büyüklükteki bir makinenin içine bir bobin yerine üç bobin yerleştirdiğimizi düşünebilebilirsiniz. Üç fazın elde edilişi. N ve S kutupları arasına üç tane bobin aralarında yüz yirmi derece açı olacak şekilde yerleştirilerek döndürülürse aralarında yüz yirmişer derece faz farkı olan üç tane sinüzoidal elektromotor kuvvet elde edilir. A B C olarak da isimlendirebiliriz. R S T olarak da isimlendirebiliriz. Bir kere de anlatmaya çalışalım. N ve S kutuplarının arasına, yani manyetik alanın içine üç tane bobinimizi yerleştiriyoruz ve döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Bu şekilde üç faz elde ediliyor. Ülkemizde sekonderi yıldız bağlı üç fazlı dört telli enerji nakil hatları kuruludur. Birinci fazımız büyük A küçük A olsun. İkinci fazımız büyük B küçük B olsun. Üçüncü fazımız büyük C küçük C olsun. Bunları birer noktasından irtibatlıyoruz. Bu noktaya biz yıldız noktası diyeceğiz. Bu yıldız noktasından nötr hattımızı alacağız. Bu şekilde A fazımız, B fazımız, C fazımız ve nötr hattımız veya, veya isimlendir-, isimlendirmeyi ülkemizdeki gibi şöyle yapabilebiliriz. R fazımız, S fazımız, T fazımız ve nötr hattımız olarak isimlendiriyoruz. Ülkemizde üç fazlı dört telli enerji nakil hatları kuruludur. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim. Sağlıcakla kalınız.